Merhabalar sevgili izleyiciler, sevgili sinema severler, Film Saati'ne hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada vizyona girmiş olan en güzel ve en yeni filmlerle karşınızdayız. Ve tabii ki geçen hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz için yine bir geri sayım başlatacağız ve haftanın birinci filmini seçeceğiz. Şimdi hazırsanız bu hafta hangi filmler vizyona girmiş bir göz atalım. Bu hafta bir korku filmiyle başlıyoruz. Sevilen Halka serisi yeni filmiyle geri dönüyor. Genç bir kadın izleyen kişiyi yedi gün sonra öldüreceğini söyleyen, gizemli bir video kasetinin etrafındaki karanlık gizemi araştıran erkek arkadaşı için endişelenir. Erkek arkadaşını kurtarmak için kendini feda edecektir ancak bunu yaparken korkunç bir şey keşfeder. Kasetin içinde daha önce hiç kimsenin görmediği bir film daha vardır.
You're not real! You're not real.
I keep thinking about this story. There's this video that kills you seven days after you watch it. The second it's over, the phone rings. And this boy says,
You want to know about the girl in the well.
What does she want from me?
This mark on your hand, it says rebirth.
What do you want from me? Mom?
You've opened up a door, and now no one is safe.
Oscar ödüllü Ben Affleck, Gecenin Kanunu filmiyle yönetmen ve başrol olarak karşımıza çıkıyor. Film içki yasağının hala devam ettiği ancak satışının bile hala gizlice sürdürüldüğü bin dokuz yüz yirmilerde geçiyor. Boston polis amirinin oğlu Joe uzun zaman önce katı kurallarına yasa dışı bir insan olmak için sırtını dönmüştür. Ancak suçların arasında bile kurallar vardır ve Joe güçlü çete liderinin parasını ve kız arkadaşını çalarak en büyük kuralı çiğneyecek. Gerçek ve sıra dışı bir hikayeden uyarlanan Line, beş yaşındaki Hintli bir çocuğun tren garında abisini beklerken uyuyakalması ve ardından Kalküta'ya kadar seyahat etmesini konu alıyor. Bu inanılmaz öykü kendi vatanından, ailesinden yüzlerce kilometre uzakta yaşama tutunması ve Avusturyalı bir çiftin onu evlat edinmesinin ardından yetişkin bir yaşa geldiğinde ailesini arama serüvenini anlatıyor. En iyi film ve en iyi yönetmen dahil altı dalda Oscar ve beş dalda Altın Küre adayı olan filmin konusunda Lee Chandler tesisat, elektrik, kapıcılık gibi sıradan işler yaparak tek göz bir evde yalnız başına yaşayan bir adamdır. Doğup büyüdüğü ama uzun zamandır uğramadığı kentten bir gün acil bir telefon alır. Kalp hastası abisi hastaneye kaldırılmıştır ve durumu ciddidir. Kafasında endişeler ve soru işaretleri ile yola koyulan Lee'nin hastaneden alacağı haberle birlikte hayatı değişecek. Altın tıpkı babası gibi dağlarda altın arayarak kısa yoldan zengin olmaya çalışan Kenny Wells'in yaşadıklarını anlatıyor. Şanssız adam olan Kenny bir jeolog olan Michael ile bir ekip olup Endonezya'nın keşfedilmemiş ormanlarında altın aramaya koyulurlar. Altın bulmak zordur fakat altını en güçlü kurumlar arasında elde tutmak daha da zordur. Madencilik işi büyük zenginler çıkardığı gibi büyük hayal kırıklıkları da çıkarabilir. Bir baba habersizce yurt dışındaki kızını ziyarete gider. Kızının neşesini kaybettiğine inanır ve ona sürekli sürprizler ve şakalarla yaklaşmaya çalışır. Marin Edn'in yazıp yönettiği filmin başrollerinde Peter Simonischek ve Sandra Hüller gibi Avusturya sinemasının tanınmış isimleri yer alıyor. Varol Yaşaroğlu'nun oluşturduğu T V'de ve internette fenomen olan Fırıldak ailesi şimdi yepyeni kadro ve sürpriz karakterleriyle beyaz perdede güldürecek. Ve bizler de Film Saati ekibi olarak filmin galasına gitmiştik ve şimdi filmi ekibinden.
İsimlerin yayılmasına da bir katkısı olur. Yani böyle bir de yenilikçi, yani dünyada da yok bence, değil mi?
İnşallah.
Dünyada da aynı anda üç, hani adam hangi duygudaysa, İbrahim gibi ise İbrahim gibi konuşuyor. Benim gibi ise benim gibi konuşuyor. Yani böyle bir karakteri yaratmak, yani başta hani fikir sahibi olarak tebrik ediyoruz Varol abimizi. Ee, inşallah filmin gişesine, kazancına, bir daha yapmasına da çok katkısı olur. Çünkü biz bir daha bir daha seslendirmek isteriz.
Ya
Necati'nin
Evet.
inşallah.
başrol olduğu filmi özellikle.
Ben evet. Fırıldak ailesi Necati'nin yolu mesela hani.
<laughs>
İkinci film için bir ya bir fikir ya.
Fikir.
Bir fikir ya
Ya da
Necati.
atıyorum.
ya da ya da şey ya da şey Necati intikam alıyor.
Uyduruyorum, sesli düşünüyorum abi şu an.
Yeniden Necati'nin intikamı.
<laughs> Necati'nin intikamı.
Abi köye ejderha geliyor, ejderha.
Ulan önce bir elektrik su neyin geleydi?
Abi öyle değil, yaratık olan ejderha geliyor.
Ejderha? Öyle mi? Çabuk savaş pozisyonuna alın. Şişkoları altlara, sıskaları üstüne koyun. Benim hanımı da en tepeye yapıştırın gitsin.
Tüh, boyun devrilsin Gültekin.
Ağam bu bize bir şey yapmayacak galiba. Baksana evlere bakıyor.
Ee, ev mi bakıyor? Şimdi şöyle bir evimiz var. seksen metrekare merkezi şömine. İki aylık depozit alıyoruz yalnız.
Aa, Mahmut Tuncer.
Evet benim.
Çok pis şeyler olacak. Karanlık güçlerin laneti kuzeyde yükseliyor.
Komiserim baksanıza şuna.
Komiser ne lan kulli? Kralım ben. Yorgun! Bir çare! Ee, sen kal haber, birlikte çıkarız. Ben seni Altunizade'ye bırakırım.
Yiyorsa açın lan! Erkek seni açın! Açsanıza lan!
Kolay gelsin abi, saygılar.
Ah ah! Bilge Dede olsaydı ne yapacağımızı söylerdi.
Açın lan!
Orhan abi!
Yılmaz Vural Hoca!
Buyurun Suzan Hanım.
Savaş taktiğimiz nedir?
Gültekin, sen ileridesin koçum. Geleni vuracaksın. Çok koşma.
Heh, akoru gitmiş bunun.
Şu anda buz gibi için neler vermezdim.
Neler vermezdin?
Ne bileyim, borç vermezdim, selam vermezdim.
Haydarpaşa numuneden geçer mi?
Geçmez. Mavi başlıklara bineceğiz.
Kaçın, koşarak kaçın. Kaçarken koşun.
Ay, nereye kaçacağız?
Bakın bu patika yolu takip edin. Karşı dağlar vallahi tehlikeli. Her taraf jandarma kaynıyor. Sağ ol Mahmut Tuncer.
Ben Gültekin'in bu ekibe liderlik yapabileceğini düşünmüyorum.
Yürü lan.
Ah!
Düş önüme.
Yılın animasyon komedisi Fırıldak Ailesi yüzde yüz Türk. üç Şubat'ta sinemalarda.
Şimdi çıktık filmden. Hemen yorumlarınızı anlayalım.
Ben çok iyi buldum. Bilmiyorum sizlerin nasıl buldunuz. İyi oldu.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Biz deyiz. Teşekkür ediyoruz. Seni nereden tanıyoruz biz?
Güldür Güldür Show Çocuk'ta oynuyorum. Oradan tanıyor olabilirsiniz.
Evet. Peki e, bugün filme geldin. Nasıl buldun filmi?
Film çok eğlenceliydi. Ee, çok hoşuma gitti açıkçası. Ee, bütün herkes gönül rahatlığıyla izleyebilir. Çok eğleneceklerine eminim.
yediden yetmişe herkes izleyebilir mi peki?
Bence. Ee, olur evet. Herkes izleyebilir. Herkes.
Peki nasıldı sence diğer çizgi filmlerle, animasyonlarla hiç kıyasladın mı?
Ee, daha böyle iyiydi, daha böyle hani güzeldi. Yani çizimler, işte animasyonlar daha eğlenceliydi, daha iyiydi.
Konusu nasıldı peki sence?
Konusu bence çok eğlenceliydi. Hani çok böyle insanları güldürüyordu, birden böyle şey yapıyor falan, bayağı güzeldi.
Beğendim. Bence güzel bir filmdi.
Çok mu güzeldi?
Evet.
Mesela en çok neresini beğendin filmin?
Ee, ben en çok e, savaş kısmını beğendim. Böyle orada biraz heyecan vardı.
Hmm, aksiyon vardı yani.
Evet.
Peki ünlü karakterlerden hiç tanıdığın çıktı mı oyunculardan?
Oyunculardan ben sadece Murat Boz'un şarkısını duydum. O kadar. Yani Murat Boz.
Mesela şu yanındaki kim? Arkadaki.
<laughs> Onun ismini unuttum.
Tanıyor musun peki?
Ee,
Mahmut Tuncer.
tanımıyorum.
Komik miydi peki?
Evet, bence komikti.
Ya en çok e, o e, kuyudan aşağı düşüp korkutuyor ya o kız.
Hı.
Onu beğendim.
Hı hı. Konusu nasıldı peki?
Konusu savaş gibi bir şeydi işte.
Savaş gibi bir şeydi. <clears throat> Peki esprileri nasıldı mesela?
Esprileri güzeldi.
Mesela hani e, ünlü oyunculardan kimler vardı sence?
Ya şarkılarda Murat Boz sanırım vardı.
Murat Boz vardı.
Şarkıda da.
Çok güzel. Hı hı.
Güzel miydi? Mesela neresini çok beğendin?
Ee, kuyuya düşerken sevdim.
Hmm, çok mu komikti orası?
Evet.
Eğlenceli miydi, korkunç muydu peki?
Eğlenceliydi.
Eğlenceliydi. Peki karakterlerden kimler vardı ünlü oyunculardan hiç tanıdın mı?
Ee, sadece şey, hiç birini gördüm ama onun adını unuttum.
Mesela şu kim? Şu yanındaki kim?
Yani adlarını unuttum ama.
Mahmut Tuncer.
Hı hı. Unuttum işte adlarını.
Evet sevgili izleyiciler, bu hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz bunlar. Ve şimdi hazırsanız geçen hafta vizyona girmiş olan filmlerimiz için geri sayım başlasın. İlk filmimiz on üzerinden altı nokta bir alarak bu haftanın üçüncü sırasında. Oscar ödüllü İranlı yönetmen Asghar Farhadi'nin yönettiği, Cannes Film Festivali'nden en iyi senaryo ve en iyi erkek oyuncu ödülleriyle dönen film, tiyatrocu bir çiftin yaşadıkları şiddetin ardından değişen hayatlarına ve ilişkilerine odaklanıyor.
چی شده؟ چه خبره؟ نمیدونم، فقط خالی کنی سریع. برو پایین، برو. برو پایین، برو.
من و خانمم که از اینجا اسباب کشی کردیم رفتیم توی خونه ای که
باحال اینجا.
از که شانس آوردیم بالاخره.
ببین سر راه از سوپرمارکت های باز بود یه چیز برای صبحونه بگیر، هیچی نداریم تو خونه. قربونت برم.
رعنا چی شدی تو؟
والا ما نمی‌دونیم چی شد. یه مرتبه دیدیم از بالا صدای داد و جیغ اومد.
رعنا جون. اون آپارتمان تو در و همسایه و محل تابلوه بابک جون.
والا یکی دو نفر نبودن رفت و آمد می‌کردن خونه این خانم.
اینو بپوش بریم کلانتری.
نمی‌تونم، اذیت میشم واقعا.
خب من چی کار کنم دیگه؟ من یه رو باید پیداش کنم. شما صاحب این ماشین هیچ وقت اینجا دیدین؟ یک کلمه نمیگه اونجا چه. تو چرا همچی می‌کنی امشب؟
داری انتقام می‌گیری ازش.
خودم می‌دونم دارم چیکار می‌کنم.
Sıradaki filmimiz on üzerinden altı nokta dört alarak bu haftanın ikinci sırasında. Klinik psikolog Mary Portman bir trafik kazasında eşini kaybetmiştir. Oğlu Steven ise kaza sonucu artık hiçbir şeye tepki vermemektedir. Acısını unutabilmek için kendini başka çocuklara adayan Portman, bir gün kliniğe gelen küçük Tom ile yakın bağ kurar ve çocuğu evine kabul eder. Ancak fırtınalı bir gece sırasında ortadan kaybolan Tom'un o soğukta hayatta kalabilme ihtimali yoktur ve bu olay Mary ve Steven için korku dolu günlerin başlangıcı anlamına gelir. Evet sevgili izleyiciler ve şimdi de heyecanla beklediğiniz haftanın birinci filmine geldik. Bu haftanın birinci filmi on üzerinden yedi nokta üç alan yeni nesil ajan Xander Cage'in dönüşü. Ajan gerilim türünü yeniden tanımlayan gişe rekortmeni serinin üçüncü bölümünde hükümet ajanı iken ekstrem sporcuya dönüşen Xander Cage kendini maruz bıraktığı sürgünden geri çıkıyor. Heyecan arayan karakterlerden yepyeni bir ekip oluşturan Xander kendini ölümcül bir komplo ağının içerisine düşmüş bulur. Üstelik bu komplo dünya hükümetlerinin en üst düzeylerini işaret eden bir tuzak olarak karşısına çıkacak.
Get on your knees! You have three seconds to comply. One! Two!
Three.
If you wanted me back, you could have just asked me.
A device that controls every military satellite in the world has fallen into the hands of four very dangerous guys.
We need someone who can move like them, fight like them. It's time to be a patriot.
There are no more patriots, just rebels and tyrants.
So which are you?
I'm Triple X.
I'll introduce you to your ground team.
All right, here comes Red Bull's poster child.
I'm not gonna have clowns watch my back.
Who would you trust?
The good and the completely insane.
Hold on. No, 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 no. What you want, I got what you need.
Now that's a team I can work with.
Here we go.
It's refreshing. You actually know what you're doing down there.
Yeah, that's what she said.
<laughs> Wow.
You are the real kind of trouble.
You have no idea what you're up against.
What you want, I got what you need.
I go low.
I'll go high.
Let me simplify it for you. Kick some ass to look dope while you're doing it.